Gurbet içimde bir ok, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir han ki, acı içimde hancı. Sevmek korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam, karşımda buruk acı. Sevmek korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam, karşımda buruk acı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sevgili Pınar'la birlikte kadınların sorularını toparladık. Pınar soruları soracak. Gelen mesajlardan birkaç soruyu ön plana aldık. Erkekler derken bu tarz erkeklerden, sorunun kaynağındaki erkeklerden bahsediliyor. Sorunun kaynağında hangi erkek varsa o üstüne alınsın bir zahmet. Bütün erkekler hemen alınıyorlar. Öncelikle bir pazarlık yapalım. Sürekli parantez açmak zorunda kalıyorum. Baştan bu konuda anlaşalım. Evet sevgili Pınar.
İlk başta flört etmekten hoşlanan erkekler ilk buluşma çok güzel geçse de bir daha kadını aramayabiliyor. Bunun sebepleri ne olabilir demiş.
Her şey iyi gitti. Daha sonra erkek aramıyor. Neden? Bunun çok sebebi olabilir. Statüsünü bilmiyorum, durumunu bilmiyorum. Belki kariyerine karşı çok ezik olmuş olabilir. Kadının davranışlarında ezik olabilir. Durumu iyi olan bir hanımın anlattığı bir olay vardı bana. Entelektüel bir tartışma yapabileceği bir erkek arıyor. Fazla bir beklentisi yokmuş. Çocuklarını evlendirmiş. Kendisinin ayarında fazla sorun yüklemeyecek iyi kötü bir erkek. Dostluk kurabileceği birini arıyor. O dönemlerde yeni tanıştığı bir erkek var. Kadın hoş, havalı, kibar. İlk buluşmalarında adam ayağa kalkıyor yemeğin ortasında. Kadın diyor, birden kalktın diyor. Nereye gidiyorsun? Adamın verdiği cevap, bir su dökmeye gideyim de geleyim. <laughs> Bana anlatıyor bunu. Su dökmek ne ya? Bu devirde su dökme mi kaldı? <laughs> Bir daha görüşmemiş. Çok itici gelmiş <laughs> su dökme muhabbeti. Farkında olmadan kadının söylediği bir konuda böyle bir tık tık tetikler. Daha önceki ilişkisinde böyle bir şey olmuştur. Onu hatırlatacak ya da bilinçaltını böyle bir dürtecek bir konuşma yapmıştır kadın. Yanlışlıkla da olsa.
İter ya. Koku hisseder, iter. Fiziksel anlamda bir sıkıntı yaşar, onu hisseder. Söyleyemez. Bir an önce o yemek bitsin, <laughs> o randevu veya neyse artık bitsin ve kaybolsun. <laughs> Bir daha görüşmesin. Kadının söylediği bir söz ciddiye doğru gitme talebi ya böyle irkilebilir kadının konuşmalarında. Derinlik bulmayabilir. Geçmişte bırakılmış, takılmış olabilir. Geçmişte kalmış olabilir beyni. Eski sevgiliyle daha hikayesini bitirememiş olabilir kafasında. Kadını düşünsel anlamda derin bulmamış olabilir. Kendisini kullanabileceğini düşünebilir. Ben merkezci düşünebilir. Beklentileri başka doğrultudadır. Kadın da fazla ciddiyet görebilir. Kadının bu ilişkiye çok fazla bağımlı olabileceğini düşünür. Yani yakamdan düşmeyecek, <laughs> sülük gibi yapışacak diye düşünebilir. Ona acımasızca davranmak istemiştir. Vicdan ortaya çıkmıştır. Kadına belki çok farklı yaklaşacaktı. Belki o kadının oradaki munis veya artık nasılsa bilmiyorum. Şu anda kafamızdan senaryolar üretiyoruz. Kadının oradaki bir tavrı, bir davranışı masum hissetmiştir. Ya ben bunun canını <laughs> yakmayayım da demiş, kaçmış olabilir. Acımış olabilir. Yani çok senaryolar çiziyoruz. Neden aramıyor? Genelde bunu çok soruyorlar. Şimdi buna cevap verebilmek, yani orada olacaksın, dışarıdan biri olarak izleyeceksin. Şimdi nerede buluştuğun çok önemli. Ne giydiğin çok önemli. Nasıl davrandığın çok önemli. Değişik şekilde soruyorlar. Ama bunu böyle genel sorduğun zaman cevap veremez. Bunun zayıfı var, şişmanı var gibi düşünün. Herkesin kendine göre hayat görüşleri farklı. Yaşadığı semt farklı. Buluştuğunuz yer neydi? Yaşınız kaçtı? Şimdi bunlar çok önemli. O ilişkiyi tanımlayabilmek için, o adamın neden aramadığını anlayabilmek için. Sen ne söyledin? O sana ne şekilde cevap verdi? O süreçte sen telefonla oynuyor muydun mesela? Bakın arkadaşlar, bu konu devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.